Oha!
Yanıma gelen kim? Flash attı, flash attı.
Vurdu lan, vurdu. 200 varmış lan.
Flash yedik, yardım.
4 tane sıktım, ölmedi.
Ah.
Yeter be.
Nasıl öldünüz lan?
Onlardan başkaları da var.
Allah abi, adama 4 tane sıktım, ölmedi lan.
Yok, flash yedim.
Abi sekreterini vurdu baş polis kelepçeli adamı.
Vurdun mu yine?
Ha.
Geç hadi ya.
Mustafa sen benim yanıma niye geliyorsun? Küçücük taşın ortasındayım. Benim yanıma niye geliyorsun?
Yaşayacaktım ya.
Aa, Turan'ı görüyorum, arkalayacağım.
18'i var sandım ya.
Abi açık. Oraya gitme Arda, oraya gitme Arda.